Değerli Taşlara Kayalara Fısıldayan Doktor YouTube kanalının aboneleri, İstanbul'un keşmekeşinin içinden çıkarak hemen İstanbul'a çok yakın bir noktada bulunan Yarımburgaz Mağarası'nın bulunduğu alana geldik. Burası Küçükçekmece Gölü'nün hemen bir buçuk kilometre kadar kuzeyinde bulunan bir noktada ve bu mağara ülkemizde insan yerleşiminin en eski olduğu yer olarak bilinmekte. Yaklaşık sekiz yüz bin yıl önce şimdiki modern insanlardan iki önce, yani Neandertallerden önce de yaşayan Homo erectus'un Afrika'dan çıkıp, mağaralardan çıkıp yayılmaya başladığı ve ülkemizden geçerken yerleştiği nokta olarak bilinmekte. Yaklaşık sekiz yüz bin yıl önce Homo erectus bu bölgeden geçmiş. Mağaranın içinde ise yaklaşık dört yüz bin yıl geçmişe kadar ulaşan insan yerleşimine ait izler bulmuştur. Ne yazık ki mağara girişine yapılan demir korumalara rağmen sizin de görebileceğiniz gibi tamamen tahrip edilmiş durumda. Özellikle defineciler tarafından artık nelerle kazıldıysa belki de iş makinesi dahi içine sokulmuş, paramparça edilmiş. Mağarada hiçbir e, tarihi ya da doğal izi görmek mümkün değil. E, dış tarafında da birçok dökülmeler meydana geldiği için birden fazla giriş noktası oluşmuş ve içinde özellikle son dönemde insanların kullanmış olduğu alanlardaki nişler, kandil konulan alanlarda olan bölümler artık dışarıyla birleşmiş vaziyette. Mağaranın girişindeki demir kapıdaki kırık nokta e, tabii şahsen e, biraz iri olduğum için içeri girmemi engellediği için bazı arkadaşları içeriye göndererek bu çekimleri yaptırdık ve çekimlerde gördük ki içeri giren ve burayı kötü amaçla kullanan insanlar her tarafa yazılar yazmışlar ve bu Neolitik hatta Paleolitik döneme uzanan alanı mahvetmiş durumdalar. Hiçbir koruması yok, bekçisi yok. Yine de burada bazı nişleri, kandil izlerini, işte insanların burada yaşarken kullanmış olduğu eşyaları koydukları noktaları yine de görmek mümkün. Mağara iki kat şeklinde var ve aralarında galerilerde geçişler görünmekte. İnsanların buraları nasıl işlediği, nasıl genişletmeye çalıştıklarına dair izleri de bir telefon ışığı sayesinde net olarak görebilmektesiniz. Sizler de bölgeye geldiğinizde ülkemizin en insan yerleşiminin en eski dönemlere dayandığı bu noktasını mutlaka görmenizi tavsiye ederiz. Buranın Karain Mağarası'ndan, Antalya'da bulunan Karain Mağarası'ndan farkı şu: Karain Mağarası milattan önce beş yüz binlerden başlayarak aralıksız olarak insan yerleşiminin devam ettiği e, ülkemizde hatta dünyadaki en eski e, yerleşim noktalarından birisi. Bu mağara ise aralıklı olarak dönem dönem üç farklı insan türünün bölgeden geçiş yaptığı bir e, noktada bulunuyor. Hemen yanında bulunan düzlüklerde yaklaşık sekiz yüz bin yıl önce insanlar tarafından kullanılmış olan bazı taş eşyalar bulunmuş. Yine yine buraya yakın bir noktada da e, Kökeni Hurilere kadar uzanan, daha sonra da erken Helenistik ve Roma döneminde de yerleşimi devam eden ve Bizans döneminde de aktif olarak kullanılan Batonoi antik yerleşimini görmekteyiz. Burası Neolitik dönemden başlıyor. Ancak bu mağara Neolitik'ten de önce Paleolitik döneme tarihlenen ve ülkemizin ve Avrupa kıtasının yerleşiminde bir görev üstlenen çok önemli bir yer ama bu hali bizi çok üzdü. Ee, ulaşması kolay, dışarıdan görmesi oldukça kolay ancak mağaranın e, turizme açılması ya da tamamen koruma altına alınması yönelik olarak çalışmaların yapılması gerekiyor.